Aa, aa ruhsar! Canım benim, hoş geldin. Hoş bulduk canım. Akşam rüyamda hep kabuslar gördüm, her ne? taraf Elvis dolu, o Elvis, bu Elvis... ...Elvis'ten gibi olmuşuz ya. Elvis mi? Hı? İyi Elvis, lafın üstüne gelirmiş, bak burada kim var? Hayır, hayır. Hayır, olamaz, kabuslarım devam ediyor, yine mi Elvis? Bu sıradan bir Elvis değil canım, ha? bu gerçek Elvis. Yağmur, yeah, bu... gerçek Elvis mi? Elvis Presley mi?

Harika, muhteşem. The King of Elvis. Harbi Elvis ya, bakayım sana ya. Yeah man, ben gerçek Elvis. Bu dünyada ve öbür dünyada en çok hayran olan kişi. Let's all money, I go, go, we don't Stella, Sus Elvis, sus, sus, sus. Valide Sultan geldi. Biz geldik. Masal. Minik kuşum, annenle kardeşin geldi. Bunları duyan da dünyanın en sevimli ikilisi geldi sanacak. Ee, Ruhsan bu el listesi senin gibi başkalarına görünmez değil mi? Merak etme, istemediğin sürece hiç kimseye görünmez. Hele aptalları hiç görünmez. Aha aman da aman da aman <laughs> minik kuşum buradaymış <laughs> da buradaymış da <de> buradaymış. <laughs> Abi gelsene bir dakika sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Burada söyle yok sen mutfakta söyle. Gel gel gel, çok önemli gel. <laughs> Bakalım şimdi ne? Ne arıyor? Beni bağlamaz mı? benim. Ardiyo Yok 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 hiçbir yerde yok. Nereye düştün? Olmaz. You? Ah! Ah minik kuşum ah ah! Başıma ne işler arttı şu halimize bak. Yok burada da yok. Burada da yok. Ay, son şansımız. Ah ah! Ah <laughs> ah! Ay! Ne buldum da buldum. Tüm. Ama sen bunu hak ettin. Sana ve kızına öyle bir oyun oynayacağım ki bir daha bakalım hayatımız boyunca hiç hamama gidebilecek evet, misiniz? Evet, bu muydu söyleyeceğin çok önemli şey Evet. Apartmanınıza doğalgaz bağlanıyor olması senin için önemli bir şey olmayabilir abi. Ama bizim için çok önemli bir şey. En azından hava daha az kirlenmiş olacak. Fena mı? bir Dirdevs'cim hadi biz artık gidelim bugün. Çok önemli işlerimiz var biliyorsunuz. Gidiyor musunuz? Ya, hadi ah. canım Allah'a ısmarladık. Gide gidelim. <laughs> Taş yağacak kafamıza bak bak. Allah'a ısmarladık canım. Gile güle Gile güle, güle güle. anneciğim. Bir gözüm gibi severim seni ben, özüm gibi severim seni ben. Oh, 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 oh. Ne oluyor be, ne oluyor be? Hiçbir şey olmuyor hayatım, Elvis ünlü birisi ve ben de onun hayranıyım. Bana bak, bana bak! İnsan hayran olduğu kişiye o kadar yakın olmamalı, Hiç öyle git biraz uzak olmalı, arada mesafe olmalı. Niye olmasın? Sen ünlülerle yemeğe çıkarken ayrı ayrı lokantalarda mı yemek yiyorsun? Ben The King of Elvis ve senden çok hoşlanıyorum bebeğim. Çok şey, bana bak! <laughs> Elvis efendi, ben de The Koca of Ruhsar! Kafayı kodum mu oturturum benim karımdan uzak dur hadi! hadi. Evet. Çok ayıp masal! Koskoca Elvis Presley böyle mi davranıyorsun? Beni rezil ettin! Bu buradan gitmezse rezilliği o zaman görürsün sen bak! Hadi gel gel! Hadi gel hadi gel! Tamam canım, ben gidiyorum! Harika. Elvis Bey'le beraber gideceğiz! Zaten öbür tarafta çok güzel ve romantik yerler var. Kiev bebek. Başka. <laughs> Sen dur, dur. Sen gidemezsin. Dur. Rus bu. Bana bak mahsar, Sana 24 saat mühlet veriyorum. Bu süre içinde yeni bir elbise bulamazsan ...altıncı filoyu kovduğumuz gibi seni de kovarım ona göre. Nedir bu ya? Kovarım vallahi. Anladım yok. Anladım Önder Bey, anladım. Ruhsar, neredesin ya? Ruhsar, tam zamanında geldin ruhum. Sana çok ihtiyacım var. Ya demek sonunda hatanı anladın Mazhar efendi. Evet, hatamı anladım. Elbise kötü davranmamalıydım. Ne? Hatamı anladım dediğin o muydu yani? Ne olur şu elbise söylesen de... ...bizim reklamda oynasın, alt tarafı birkaç saniye görünecek, o kadar. Anlaşılan sen adam olmayacaksın Mazhar efendi. Ben de o zaman çiğimin yanına gidiyorum. Beni cennet çamdan da bekliyor. Hadi bay. Hayır, hayır gidemezsin. İzin vermiyorum. Yani telefonu kapatamazsın, izin vermiyorum dedim, kapattı. Allah kahretsin. Bir çuval ananası berbat ettim yine. Ne bakıyorsunuz lan? Ananas. <laughs> ee... Bu sefer hiçbir eksiğimiz yok değil mi Firdevs? Yok anne her şey tas tamam istikametimiz hamam. Bana bak aman ha sakın kızları kafası yüzü sabunluyken çekeyim deme. Mutlaka yüzlerinin görülmesi lazım. Sen hiç merak etme anne öyle bir çekeceğim ki her şey pırıl pırıl olacak. Kamerayı nasıl kullanacağını biliyorsun değil mi? Kamerayı nasıl kullanacağımı biliyorum da açıkçası bu kocaman kamerayı nereye saklayacağımı bilmiyorum. E tabii ki çantanın içine. Ha, doğrusu. Hamama çantayla gireceğiz artık oradan kendike ne çekecek? Ay anne kendimi arenanın acar muhabirleri gibi hissediyorum. Sanki büyük bir yolsuzluğun peşindeymişiz de çözecekmişiz gibi yani. Ay sus konuşma yürü yürü gir içeri. Biz Önce abinin işini çözelim de gerisi kusur kalsın. Kanka ne var? Sen hala bir elbis bulamadın değil mi? Ne, gezer güzel be oğlum. Ruslar, ne olurdu şu elbisi getirsen sanki. Bak yağmur serpiliyor sen de buralardasın artık biliyorum ha. Ben en iyisi gideyim. Sen yine kendi kendine konuşmaya başladın. Herhalde uykun geldi. Ha, ha uykum geldi. Ha, <laughs> Peki kankacığım. Yarın işte son kez görüşürüz. Çünkü elbise bulamazsam Önder Bey kesin beni işten atacak. Yok yok buluruz buluruz beyimiz İnşallah. Dur. Benim için dua et. Hadi, sağ bakalım. Sağ Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sen yolu biliyorsun. Hadi gidelim. Yaptın. Masaj. Neredesin sevgilim? Buradayım. Buradayım Musa'cığım

Bak Afa ben kıralım tamam mı? İstediğimin omuzuna boynuna sarılın. <laughs> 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 Masaj. Bak biliyorsun. iyisi olmazsa işinden atılırsın. Biliyorum biliyorum. Ama ben Anadolu çocuğuyum. Yılandan korkmam. Yalandan korktuğum kadar. Alın bakalım. Thanks. Thanks. <gülüyor> <gülüyor> Ruhsar bebek, bir kadeh de senin elinden içelim ha güzelim. <laughs> Grazie. Ah. Bir tane daha ver bebek. <laughs> senin elinden zehir olsa içerim. Yosman benim. You <laughs> just my bitch he. Eh? <laughs> doğru konuş. Kırmayayım şimdi ağzını burnunu. Şımarık ruh. Hadi lan. Oh, oh, oh. Maddi yemin ederim bu bacaklar <laughs> da bile yok. Ulan hayvan oğlu hayvan, sığır! Şimdi ben seni son kez uyarıyorum ha! Masacım sakin ol, kötü bir niyeti yok onun. Ben da, daha ne olsun be, bacaklarının kalitesini bile kontrol etti adi herif! Kapı çalıyorum, yürüyorum kapıya doğru, bakıyorum üstünüze üstünüze ha! Bak, buradayım hâlâ. Ay, merhaba. Fulya. Rahatsız etmiyorum değil mi? Hayır ne demek benim için zevkli. Seni şöyle alayım Fulya'cığım. Ben de seni merak Ay, etmiştim. Vav. Wow. Yeni mallar geliyor ha. <laughs> Helal lan Masar. Çok sevdim seni. Manyaksın oğlum sen. İkramda da kusur etmiyorsun hani. Tamam, <laughs> bana bak. Nasılsın Masar? La susana sen. Ama Masar. <laughs> Küvete bir gireceğim. Bir yanında ruhsar, öbür yanında bu fıstık ful ya. <laughs> Allah! İçinden çıkmak istemem. <laughs> Masar, yeter be, gitsene lan evimden! Masar, bana mı söylüyorsun? B bak, hala konuşuyor lan, git defol hadi. Masar? Keyfim bilir güzelim. Reklam filmi işini de unutursun o zaman. Lan defol be, reklam filmi yerin dibine batsın. Manyak oğlum manyak ya. Ciao. Zaten senin ruh hastası olduğunu söylemişlerdi de inanmamıştım. Gidiyorum. Artık gidiyorum. Hülye bir dakika daha anladım. duramam burada. Dur lütfen dur. Yanlış olmuş. bakın. Dur ya. Dur dur dur. Ruh hastası. Dur dur ya. Eee masajcım öfkeyle kalktınız zararlı oturdunuz işte. Hiç de değil. Ah. Benim aşkım her şeyden üstündür. İşimden bile. Kimse ruh bile olsa benim karıma asılamaz. Asılırsa da böyle ağzının payını alır, defolup gider işinden oldum Masar'cığım. Önder Bey bütün bunları duyarsa seni hemen kovar. Kovsun, kovsun. Ne yapayım? Kovarsa kovsun. Ben de gider başka bir iş bulurum ya. Dur bakalım. <laughs> hemen panikleme. Belki Önder Bey arayacak ve reklam kampanyasının iptal edildiğini söyleyecek. <laughs> Alo. Buyurun Önder Bey. Beni işten kovdunuz ya da şu anda kovmak üzeresiniz biliyorum. Efendim? O, o reklam iptal mi oldu? Yani Everest'li reklam yerine başka bir reklam çekeceğiz öyle mi? <laughs> tamam, teşekkür ederim Önder Bey. Kovulmadım, kovulmadım. Kovulmadım, kovulmadım. <gülüyor> <gülüyor> üf, üf ya, tam da zamanlı buz be. Lan, ben, bu kapıyı ne yapayım? Kapı katil olacağım Ben, ben kapıyı... Ah! <laughs> oh. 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 Siz bu ne lan ya? Aa! Oh. Ne oldu böyle? İyi günler. Bu bayanları hamamda video çekimi yaparken yakaladık. Anneniz de kardeşinizmiş. Doğru mu? İnkar etmez. Belki kurtuluruz. Ee, evet memur bey. Maalesef annemle kız kardeşim. Ne yaptıklarını biliyor musunuz peki? Hayır bilmiyorum. <laughs> Onları ben ihbar ettim. Hamamda senin için kız bakıp kamerayla çekim yapıyorlardı. Peki memur bey ne yapabiliriz? Vallahi onlara kefil olursanız serbest bırakabiliriz. Aksi halde nezarete atacağız. Ol abi, kefil ol bize. E vallahi senin mürüvvetin için uğraşıyorduk oğlum. Tamam mı? Kefil misiniz? E, tabii ki kefilim. Bence olmasan iyi olur. Bunların ne yapacağı hiç peki belli olmaz. Fakat bir daha annenize ve kardeşinize dikkat edin lütfen. Ederim. Buyurun. Peki. İyi günler. İyi günler memur bey. Geçin bakayım siz şöyle. Geçin geçin geçin. Vay canına. Yazıklar olsun. Bilumum Mahmutlar birden yediye kadar mezarlarında fır fır dönüyorlar. Yazıklar olsun. Oturun öyle. Otur. Allah Allah. Ya. Benimle uğraşmaya devam ederseniz daha başınıza neler gelecek? Orka Sultan ve Salak Prenses. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. beni terk Gel şöyle otur başıma. Görsün millet yana. sağlık